Evet. Herkese Yengeç Display'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine iki otuz boyunda üç metre eninde çift taraflı bir yengeç stand yaptık. Bunun tanıtımını yapacağım size. Yengeç stand hepimizin de bildiği gibi bir kolay kurulum standıdır. Dünyanın en hafif ve en pratik standıdır. Bunu iddia ediyoruz arkadaşlar. Şimdi kurulumuna geçeceğim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yüz elli santim bir çantası var. Biz bu standı bavul demirinden yapıyoruz. sıfır nokta elli mikron. Aynı zamanda anti şok plastikler kullanıyoruz. L'ler ve T'lerle ve uzatma aparatlarıyla standın kurulumunu gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi e, bunun boyunu üç metreden enini elli metre yüz metreye kadar istediğiniz her ebatta yapabiliyoruz. İster tek taraflı ister çift taraflı kullanıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi kurulumuna geçelim. Evet. Parçalarını içinden çıkarıyoruz. Bu şekilde. Evet. Evet. Parçalarını içinden çıkarıyoruz. Sonrasında <clears throat> bir ayağını sağa, bir ayağını da sola koyuyoruz. Daha sonrasında köşelere T'leri koyuyoruz arkadaşlar. Bu T'leri yani mantıklı düşüneceğiz. T'leri alta koyacağız. L'leri üste koyacağız. Bir kare oluşturacağız. Mantığı çok kolay. Evet, bunları koyduk. Birini sağa, birini sola. Sonrasında bir tane yüz elli santim çubuk aldık. Uzatma aparatını koyduk. Birini buraya. Şöyle. Birini de buraya. Şöyle uzatma aparatını takıyoruz. Daha sonra da böyle buraya takıyoruz. Sonra yan taraflarına ne yapıyoruz? yüz elli santim çubuklarımızı takıyoruz. Şöyle taktık çubuklarımızı. Böyle görünsün. Evet, daha sonra bu tarafı takıyoruz. Evet, şimdi alt kısım hazır. Şimdi üst kareyi yapacağız. Üst kare yüz elli santim yedi, yetmiş beşer santim çubukları kenarlara takacak şekilde ayarlıyoruz. yüz elli santime bir tane daha uzatma çubuğu. Şöyle üst çubuğumuzu oluşturduk. Şöyle üst çubuğu oluşturduk. Sonrasında köşelere L'leri takıyoruz. L'lerimizi taktık köşelere. Şöyle. Evet. Sonra yetmiş beş santim çubuklarımızı L'lerimize takıyoruz. Evet.
yetmiş beşi de taktık. Sonrasında şuralara ığlarımızı takıyoruz. I'larımızı taktık. Daha sonrasında şimdi görselimizi yerleştireceğiz. Görselimizi yerleştirirken rahat takmamız için, merdiven gerektirmemesi için ne yapıyoruz arkadaşlar? Merdiven gerektirmemesi için ilk önce bu alt kısmına görseli takacağız. Alt kısmını tutacağız. Daha sonra kaldırıp görseli yerleştireceğiz. Şimdi görseli alt kısmına oturtacağım. Standımız hazır. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yüz elli santim çantadan kocaman iki otuza üç metre bir stand çıktı. Şu gerginliğine bakın, şu standın duruşuna bakın, renklerin canlılığına bakın şöyle yani. İnanın iki otuza üç metresi on kilo gelmiyor arkadaşlar. İster yurt dışında, ister yurt içinde, fuarlarda, organizasyonlarda her yerde kullanabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Motosikletle dahi taşıyabilirsiniz bu standı. Hepimiz için hayırlı olsun diyorum. Yengeç Display'e herkese hayırlı işler diler arkadaşlar.